TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde O C Z'nin Vertex serisinden en son, e, S S D'sini inceleyeceğiz değil mi Levent abi?
Şimdi Vertex dört yüz elli oldu biliyorsun, bu bir aslında işte Vertex vardı, dört vardı, Vertex dört vardı.
Hı hı. Evet, evet.
Ee, şimdi Vertex dördün yerine yavaş yavaş bu dört yüz elli gelecek.
Hı.
Bu, e, artık hani Vertex serisini bu temsil edecek. Ee, daha önce Vector'ü incelemiştik. Vector devam ediyor yoluna. Biraz daha azalacak ama zannedersem bunun sunumu piyasaya. Asıl hani yıldız Vertex dört yüz elli olacak. Ee, ama konumlandırmada Vector biraz daha üstte. Şimdi Murat görüyorsun, tamamıyla metalden yedi milimetre bir S S D ile yine karşımızda O C Z ya da O C Z mi deseydik.
Evet, çok şık.
Geçen bölümde, geçen bölümde tartışmasını yapmıştık ya.
O C Z abi, O C Z.
Murat, bunun içinde yine, e, O C Z'nin ya da işte O C Z'nin, e, kendi Indilinx kontrolcüsü var.
Hı.
Bare, Barefoot üç kontrolcüsü var. Fakat burada o kontrolcünün ilk sürümü vardı.
Evet.
Burada yenilenmiş hali var. Barefoot üç M on diye.
Hı.
Saat hızı olarak biraz daha düşük. Fakat güç tüketimi olarak çok daha iyileştirilmiş.
Hı.
Ee, bir de mesela bunda olmayan şifreleme, encryption gelmiş. Yani, e, saat hızı düşmüş ama her yönü de iyileşmiş aslında. Yani alt şey diye görmemek lazım.
Tamam.
Alt sürüm diye görmemek lazım. Ee, şu anda üç model var. Sende iki yüz elli altı gigabayt model var. yüz yirmi sekiz ve beş yüz on iki megabayt modelleri de var. Gigabyte modelleri de var.
Hı hı. Gigabyte.
Murat, içine bakarsak Vector'de yirmi beş nanometre yongalar vardı biliyorsun. Şimdi daha yenilenmiş Vertex dört yüz ellide yirmi nanometre M L C yongalar var.
Hı.
Toggle denen ya da işte senkronize denen türde.
Tamam.
Ee, bunun içinde on altı tane bellek yongası yer alıyor. Ee, iki yüz elli altı gigabayt, iki yüz otuz sekiz gigabayt kadar işte formatladığında Windows'ta görüyorsun. Ayrıca beş yüz on iki megabayt D D R üç bin altı yüz cache var içinde. beş yüz on iki megabayt, yarım gigabayt neredeyse, hiç fena değil.
Ya.
Şeyi bu. Hani teknik özellikleri bu. Ee, kutusunu, e, kutusunda yine şu şeyi vermiş. üç buçuk inç için kullanım bilgileri var. Şöyle klasik <laughs> Vidalarına kadar veriyor adamlar. Çıkartması var.
Yine.
Şöyle.
<laughs>
<laughs> Şöyle falan oturtabilir miyiz? Bir de daha önemlisi tabii çıkartmayı mıkartmayı bırak. Şurada üç buçuk inç yuvaya takabilmek için gerekli olan adaptör parça var. Hani bu sayede işte bunu şöyle dört deliğini alttan vidalıyorsun. Bilgisayarında normal üç buçuk inç disk yuvasına takıyorsun.
Hı hı.
Kutusunda bunlar geliyor. Bunlar dışında kutuda e, Acronis'in klonlama yazılımı geliyor.
Hı hı.
True Image H D. Bu sefer şey kalkmış. Vector'de Far Cry üç geliyordu. Far Cry üç artık biraz yaşlandı diye galiba oyun şeyi konulmamış.
İyi olmuş. Ama Acronis'i e, herhalde deneme falan değildir.
üç yıl garanti. Yok, full sürüm geliyor. Burada key'i var.
Tamam.
Full sürüm geliyor. üç yılda garantisi var. Ee, Murat, teknik e, özelliklerini konuştuk. Birazcık performanstan konuşalım.
Hı hı.
Şimdi e, kendisi hani O C Z'nin verdiği rakamlarda iki yüz elli altı gigabayt olan için rakamlar şu. Sıralı okumada beş yüz kırk megabayt, yazmada beş yüz yirmi beş megabayt diyor. Ben hani Crystal Marks testlerinde bu rakamların biraz altında kaldım. İşte yazmada beş yüz, okumada dört yüz yetmiş beş gibi kaldım ama Atto'da bu rakamları elde edebiliyorsun. Hatta biraz üstüne elde ediyorsun. beş yüz elliye beş yüz otuz gibi elde ediyorsun.
Hı.
O C Z de zaten bu rakamları Atto'dan elde etmiş. Dolayısıyla doğru. Dolayısıyla hani sıralı da bu vektörden ya da incelediğimiz geçen zamanlarda Sam-, Samsung'un sekiz yüz kırk Pro'sundan çok geri değil. Hemen hemen kafa kafaya. Tabii bunların performansını en çok belirleyen şeylerden birisi rastgele, random okuma yazma şeyi. Orada rakamlar çok iyi.
Doğru.
Yine senin elindeki iki yüz elli altı gigabayt model için, e, okumada dört K bloklara okumada seksen beş bin işlem diyor. Yazmada doksan bin diyor. İyi rakamlar. Bu rakamlara da ben de işte seksen üç bine seksen yedi bin falan olarak elde ettim. Yani bu rakamları onaylıyoruz. Bu rakamları hakikaten gösteriyor. Her o cihazda olduğu gibi bunlar kendi içinde RAID mantığıyla çalıştıkları için düşük kapasitelinin performansı biraz düşüyor. Bunun da yüz yirmi sekiz gigabayt modelinde okuma yine aynı beş yüz yirmi beş megabayt yüksek. Yazma iki yüz doksana düşüyor beş yüz küsürden.
Hı.
Böyle yüz yirmi sekizler. İşlemlerde yetmiş beş bine yetmiş bine düşüyor. yüz yirmi sekiz gigabayt modelde. beş yüz on iki gigabayt modelde yine bu şeyin rakamları aynen tekrar ediyor iki yüz elli altının.
Tamam.
Öm-, ömrü boyu, ömrü konusunda O C Z bir bilgi vermiş. Diyor ki s-, e, günde yirmi gigabayt yazarsan işte üç yıl garantisini veriyorum ben diyor. E, günde yirmi gigabayt iyi bir rakam. Günde yirmi gigabayt yazmazsın.
Yazamazsın ki abi. Hı.
Hani normal bir, yani şöyle internetten günde şimdi hani dört saatte ben yirmi gigabayt film indiriyorum diyen arkadaş da olabilir ama o zaman S S D kullanmayacaksın zaten.
Yani normal vatandaş <laughs> yazmaz.
Zaten disk de olacak.
Hmm. Dolacak.
Ee, daha, hani o yüzden normal bir kullanımda günde yirmi gigabayt yazmazsın. Yani ömür konusu. Şimdi şey var, kimi arkadaşlar hala hani ilk çıkan S S D'lerden gelen bazı korkuları yaşıyorlar. İşte ya işte ömrü tükeniyormuş, işte aman çok kullanmayayım da gitmesin. Yok ya, kullanın yani, öyle ömürleri o kadar az değil. Artı hani üç yıl, yani üç yıl sonra zaten sen yüz yirmi sekiz gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt S S D'ye gülüyor olacaksın. O yüzden bırak kullan yani, keyfini çıkar.
Evet. Evet.
Ee, Murat, bunun dışında güç tüketiminden bahsedebilirim. Bekleme durumunda sıfır nokta altı watt çekiyor. Full çalışırken en yüksek durumda iki nokta altmış beş watt çekiyor. Vektöre göre düşmüş güç tüketimi. Onu belirtelim. Ee, bir de fiyatını söylemeden önce şöyle özel bir bilgi vereyim. Ben bunu O C Z ile, e, yazıştım özellikle. Çünkü biliyorsun mesela geçen gün Samsung'un diskini, S S D'sini inceledik. Yazılımında bir over provisioning bölümü vardı.
Hmm.
Yani diskin bir kısmını sen kendi elinde boş bırakıyorsun, formatlamıyorsun. S S D kendi işlemleri için o bölümü kullanıyor. Performansa falan ömrüne katkısı oluyor. Burada da dedim bunu yapacak mıyız? Yok dediler. Yani direkt firmanın kendi teknik adamları. Bizim dediler kontrolcümüz over provisioning'den yararlanmıyor, gerek de duymuyor. Hani bizim mimarimiz öyle değil. Dolayısıyla bırak hani bütün kapasiteyi kullanın dediler.
İyi.
O bilgiyi de aktarmış olalım birinci elden. Ee, bir firmware update için falan O C Z'nin bir yazılımı var ama bu Intel'in toolkit'i, işte SanDisk'in falan toolkit'i kadar güzel değil. Boot ettiriyor makineyi.
Evet.
Yani, e, Linux temelli Knoppix gibi bir şey yapmışlar.
Anladım.
Boot ettiriyor. Tamam, oradan sonra hani ister şey yapıyor, güvenli şekilde siliyor. İstersen işte firmware update yapıyor ya da işte kontrol ediyor sağlığını falan var. O tür bir şey yapmışlar Murat, uygulama yapmışlar. Şimdi genel olarak performans günümüzün üst düzey şey S S D'ler arasında görüyorsun. Vector kadar değil. Hani Vector hala daha yüksekte performansı fakat azıcık altında. Yani çok şey değil.
Hı hı.
Yine ikisi de beş yüz megabaytları görüyor. Azıcık altında.
Kullanımında hissetmeyeceğin rakamlar onlar.
Evet. SATA altı olduğunu falan söylemedim. Artık onları, e, hani söylemek şey, e, abes oluyor.
Ya artık yani.
Hani ortada zaten ne olduğu.
Ee, şey vermemiş tabii mesela O C Z, gerek görmüyor. Hani dokuz buçuk milimetreye tamamlamak için şuraya böyle bir takoz gibi bir şey veriyorlar, bir çerçeve.
Hı hı.
Artık öyle şeylere gerek duymuyorlar. Hani bunu direkt takarsın diye şey. Yalnız şu metal yapı sana enteresan geldi mi?
Çok iyi abi.
Değil mi? Yekpare böyle hani şöyle adamın kafasına atsan yandım Allah <laughs> der gibi geliyor bana.
Ağır bir de. Hı hı. Öyle öyle. Sağlam.
Şey güzel. Şey falan da değişmiş. Mesela bu Vertex, Vector'de şu yazılar falan silindi. Biz daha fotoğrafını çekerken burada daha orada ilerlemiş.
Evet.
Murat il-, ileri doğru bir adım atmışlar yani. Bence başarılı bir S S D.
Fiyat konuşalım Levent abi.
Fiyat, fiyatta işte iyi haberler fiyatta. Şimdi Vector süperdi.
Pahalıydı.
Yani Vector şu ana kadar incelediğimiz en hızlı iki üç S S D'den birisi. Çok pahalıydı biliyorsun, çok eleştirildi. Hani bizim incelememize de çok negatif yorum geldi. Fiyatıydı hepsi. Kimse özelliklerine bir şey demiyordu. Herkes fiyatınaydı. Ee, neyse Vertex dört yüz elli fiyat konusunu normal olması gereken düzeye getiriyor. Ben Türkiye'de iki yüz elli altı gigabaytının fiyatını bulamadım. Henüz gelmemiş herhalde. yüz yirmi sekizi var şu anda, satılıyor. seksen seksen beş dolar artı K D V.
İyi.
Yani artık rekabet ediyor.
Hı.
Vector rekabet edemiyordu. Çok yukarıda kalıyordu.
Evet.
İki katına neredeyse geliyordu bazı S S D'lerin.
İki katına. Evet.
Yok. Vertex dört yüz elli artık normal piyasaya seksen seksen beş dolar artı K D V rakipleriyle kafa kafaya giriyor.
Artık ne diyorsun bilmiyorum ama e, evet.
Hatta hani yüz doların bayağı altında, seksen diyorum bak.
Yani iki yüz elli altı gigabaytın devri başlıyor diyebilir miyiz artık?
E, iki yüz elli altının performans avantajı var. Ha, ama yine de yüz yirmi sekiz alabiliyorsam yüz, yani normal disk alacağıma yüz yirmi sekiz alırım, laptopuma özellikle takarım.
O öyle. Hı hı.
Ama tabii ki iki yüz elli altı performans avantajı getiriyor. Gelecektir. Sonuçta yüz yirmi sekizi böyle rekabetçi fiyat olduğuna göre iki yüz elli altısı deli bir fiyatla gelmeyecektir.
Yani
O da rekabetçi olacaktır. Ha, son olarak şeyi de belirtelim. Bu performans rakamlarında sıkıştırılabilir veri, sıkıştırılamaz veri fark etmiyor. Indilinx'in kontrolcüsünde o SandForce'daki olay yok.
kendi özelliği.
Aynı performansı veriyor.
Hı hı.
Trim falan doğru düzgün çalışıyor. Murat, yani ben dedim ki bizim S S D ligimizde üst sıralara o da oturdu.
Peki.
Hani Vector'un bir altına Vertex dört yüz elli geldi.
Hı hı.
Bu aralar işte Vertex dört falan alacak arkadaşlara da söyleyelim. İşte Vertex dört yüz elli onun yerine geliyor.
Beklesinler, bunu alsınlar.
Vector de yenilenecek. Vector yüz elli olacak.
Hı.
Daha henüz o çıkmadı. Hani dünyada hiç kimse de yok. Bilgisi var. Bu Vertex dört yerine Vertex dört yüz elli geliyor. Şeyde de O C Z özelinde de Revo serisi P C I Express'ler de yine Vertex ismiyle gelecekler.
Hı.
Bu.
Peki Levent abi, bütün e, konuları herhalde değindik, konuştuk.
Konuştuk bayağı.
Peki. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.